Niye kapatıyorsun?
Abi sen zaten klimayı niye kapatıyorsun? Sen klimayı niye kapatıyorsun?
Açtım şimdi. Açtım şimdi. Açtım şimdi. Ya Erik şimdi ya.
Ne oldu?
Bak, sigara açıyorum dur.
Ne oldu lan?
Sende de var.
Şimdi bu çocuk Bu çocuk imana gelmiş.
Bunda da var.
Bunlar yine bir plan düşünüyor. Ben zaten bu hayatı şans eseri yaşıyorum.
Doğru mu? He?
<clears throat> Adam imana gelmiş bak.
Oğlum niye küfür ediyorsun? Tam niye küfür ediyor?
Hayır. <laughs> Hayır dur.
Tamam duruyorum hadi.
Gene geldi yani. Atarım tabağı ben ya bu gece. Vallahi
Vallahi bir şey yapmadım.
Vallahi sıkışıyorum ya.
Oğlum niye terledin?
Baksana bana.
Bak bir şey söyleyeceğim. Dur dur. Vallahi boyun çok kısa çıkıyor.
Nasıl kısa çıkıyor?
Dur be. Bakayım. <laughs>
Murayla mı bak? Hayır. Mı bak? Hayır. Aşağı indi.
Oğlum niye bu kadar kısa?
Hayır elin gitsin.
Çok kısa duruyor.
Dur, dur. Hayır ya ne alakası? Kamerayı aşağı indir amına koyayım.
Poz ver bir. Kanka çok kısa çıkıyor bak ben bir kalkayım.
Amına koyayım masanın üstüne.
No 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 no.
Koltuğun üstündesin ha.
Oğlum çok kısa çıkıyor.
Bak. Elini.
Elimi karıştırma.
Ne? Boydan çekik. Ya oğlum siktir.
Onda da mı var lan?
Allah senin belanı vermesin Tayfun be.
Ne oldu?
Kanka Abdest gidecek şimdi.
Ne oldu elin? Ortak dur abdesti kaçıracak adam.
Ha abdest gitti.
Ya oynama bak.
Ama Tayfun senin şeyden kanki ya.
Allah senin cezanı verecek. Tamam.
Sen ne yavşak ne şerefsiz ne ne
Allah hepimizin cezası.
Tayfun tamam gel gel atlama. Atlama atlama at.
Şimdi ben buraya neden çıktım? Niçin çıktım? Nasıl çıktım?
Tamam atlama.
Allah bu.